Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başak Burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim arkadaşlar. iki haftalık, iki aylık sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Bakalım sizi bu süreçte neler bekliyor. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum size sevgili Başak Burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? İtibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan al, onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Mesaj sizler için, hayatınıza göre yorumlayın. Şöyle kamerayı da düzelteyim arkadaşlar. Kartları net bir şekilde görebilin. Evet. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kamerayı bir türlü ayarlayamadım. Evet. Kılıçası, Tılsım Şövalyesi ve Değnek Şövalyesi. Öncelikle sevgili Başak Burçları, tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Eylül ayından bu yana beklediğiniz bir para varsa, beklediğiniz bir iş haberi varsa bu artık sonunda geliyor. Hayatınızda bir konuyla ilgili çözüm enerjisi, bitiş enerjisi var. Bir rahatlama enerjisi var. Akabinde hareketli bir dönem sizi bekliyor. Yani bir iş başlangıcı da olabilir. Gelecek olan bir parayla beraber bir borcun bitmesi veya dengeye gelmesi durumu da olabilir. E, hava etkili bir kişiden alacağınız destek olabilir. Bu kova, terazi, ikizler etkili bir kişiden olabilir. Bir de burada e, şunu da söylemek istiyorum ki yay burcu etkili bir kişi de olabilir. Kılıç sekizlisi, aslan adam kartı, değnek yedilisi, aziz kartı ve ölüm kartı. Şimdi burada bir bitiş, bir sonlanma, bir değişim, dönüşüm enerjisi var. Son on iki aylık bir süreçten bu yana evliliğinizde, ailenizde bazı çözülemeyen sorunlar olabilir. Yani biz ne kadar denesek de, ne kadar bir çözüm yolu arasak da her zaman geldiğimiz nokta aynı. Bir kısır döngü içerisinde bir türlü kurtulamıyoruz dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Şimdi Boğa burcu baskın olmakla beraber akrep etkili bir kişi de olabilir.
Burada arkadaşlar artık bir şeylerin bitmesine dair, sonlanmasına dair bir karar alabilirsiniz. Ya da burada şartlar, koşullar belirleyip kendi çizginizi çizebilirsiniz. Yani ya şartlarımı, koşullarımı kabul edersin, tabiri caizse kendine çeki düzen verirsin ya da ben artık bir şeyleri bitirmek adına harekete geçerim. Ben sana sabrediyorum, sana şans veriyorum. Bir süredir düzelmen için, hatalarının farkına varmak için bekliyorum. Ama sen sadece söz vermekle yetiniyorsun. Ardı gelmiyor dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Şimdi uyumlanan arkadaşlar için iki kart daha çekelim. Yıldız kartı ve kupa altılısı. Öncelikle bu kişiye yapacağımız açık ve net bir iletişim olacak. Şartlarınızı, koşullarınızı belirleyeceksiniz ve bu konuşma size şifa gibi gelecek. Çünkü bir süredir zaten arkadaşlar sabrediyorsunuz. Sesinizi tabiri caizse çıkarmıyorsunuz. Karşı tarafın ne derecede gayret ettiğini, emek verdiğini, kararlı olduğunu izlemişsiniz. Yani bir şekilde onu gözetlemişsiniz ve bu dönemde artık şartlarınızı, koşullarınızı belirleyeceksiniz. Bu konuşma size şifa gibi gelecek. Ve kupa altılısıyla beraber su etkili birisinden alacağınız manevi bir destek de olabilir. Yani bu kişi kardeşiniz olabilir, aile kadar yakın gördüğünüz bir arkadaşınız olabilir. Manevi şekilde hep desteği, desteğiyle yanınızda olmuş. Bu dönemde bu kişinin desteğini de oldukça fazla göreceksiniz diyor kartlarımız bizlere. Bakalım siz sevgili Başak Burçları için kartlar başka neler söyleyecek? Tılsım Prensi, Tılsım Onlusu, Kule kartı, Kupa Prensi ve Tılsım İkilisi. Şimdi son bir kart daha çekelim. Tılsım Dokuzlusu. Şimdi burada maddi bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Son on altı, on altı haftalık süreç içerisinde. Aile içerisinde bir hakkınızı alamamış olabilirsiniz. Bununla ilgili daha önce birçok kez bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz. Hakkınızı almaya dair. Bu dönemde hakkınız olanı alacaksınız ama bazı kişi ya da kişilerin tabiri caizse gerçek yüzünde göreceksiniz. Büyük bir hayal kırıklığı enerjisi var. Aynı zamanda bir kişiye atacağınız bir adımla beraber de bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Yani siz hani iyi niyetle yaklaşmışsınız, iyi niyetle düşünmüşsünüz. E, bir adım atmak istiyorum. Belki aradaki buzlar erir, belki bir şeyler e, daha çok büyümeden uzlaşma noktasına gelir ama karşı taraf daha çok çıkarını düşünen bir enerjide olduğu için ve siz burada hakkınız olanı almakta kararlı olduğunuz için de atacağınız adıma olumlu bir dönüş yapmayabilir. Bakın kupa onlusu daha çok aile içerisinde olacak olan bir enerji görünüyor. Yani bir miraslık durumu olabilir, bir mal mülk satımı durumundan kaynaklı olabilir. Sizin hakkınız vardır orada ve sizin hiç haberiniz olmadan e, satmaya çalışıyorlardır gibi. Tamamen örnek veriyorum sevgili Başak Burçları.
Evet. Şimdi burada iki ayrı niyetiniz var sevgili Başak Burçları. İki ayrı e, durum, iki ayrı iş, önceliklerini belirleyememe, aynı anda iki işle uğraşma, iki duruma kafa yorma. Şimdi Kılıç Prensi diyor ki alacağınız bir haberle beraber siz bu ikilemden kurtulacaksınız. Artık net olacaksınız. Ne istediğinizin farkına varacaksınız. Bu konuda karar verip harekete geçeceksiniz. Aynı zamanda güzel bir yatırım e, fırsatı yakalayabilirsiniz. Çok güzel bir mal mülk sahibi olabilirsiniz. Burada çok büyük bir nasip var arkadaşlar. Tılsım dokuzlusuyla beraber aynı zamanda uzunca bir süre etki edecek finansal istikrar enerjisi de var. Çok güzel bir ve tılsım dokuzlusu aynı zamanda sizin kartınızdır sevgili Başaklar. Kılıç onlusu ve dünya kartı. Bir süredir beklediğiniz bir haberden dolayı adım atamıyor olabilirsiniz. Kendinizi kısa, böyle kısır bir döngü içerisinde bulmuş olabilirsiniz. Haber gelse de şunu yapsam, haber gelse de bunu yapsam. Bu durum gerçekleşmeden, bu durum bitmeden ben şunu yapamıyorum, adım atamıyorum. Kendimi hep böyle bir pasif enerji içerisinde buluyorum. Bakın bu dönemde bir niyetinizle ilgili gelecek olan bir haberle beraber sizi yoran, sizi yıpratan bir süreç bitiyor. Aynı zamanda bir hedefiniz de gerçekleşiyor, tamamlanıyor. Bu deniz aşırı bir niyetiniz olabilir. Yurt dışına çıkmak, orada yaşamak, orada eğitim almak veya yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili harekete geçmek. Ama bu daha çok bir gidiş enerjisi arkadaşlar. Bakar mısınız? Deste enerjisinde tılsım, e, kılıç altılısı geldi. Yani bir e, gidiş enerjisi var. Her ne kadar giderken, yolculuk yaparken, bir şeyler için hazırlanırken kafanız karışık olsa da iyi mi olacak, kötü mü olacak gibi. Ama kartlarımız diyor ki dalgalı sulardan sakin sulara, huzur dolu sulara geçiyorsunuz ve büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız da gerçekleşecek. Son iki kart daha çekelim. Kılıç Kralı ve Mahkeme kartı. Şimdi bu da bir uyanış, bir farkındalık, bir kendi gücünü, kendi değerini fark edebilmek enerjisi var. Ve e, bir süredir zaten hayatınıza dair bir, bir büyük bir sorgulama enerjisi içerisinde olmuş olabilirsiniz. İş, kariyer, para, maddi manevi fark etmeksizin arkadaşlar hayatınıza dair büyük bir farkındalık yaşadığınız, uyanış yaşadığınız süreçten geçiyor olabilirsiniz. Yani artık kendi gücünüzün farkına varıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir de e, uzunca bir süredir yaşadığınız toksik bir ilişkiden kurtulma enerjisi içerisinde de olabilirsiniz. Çünkü burada sizi aşağı çeken, aşağı çekmek isteyen, sizi manipüle etmek isteyen bir kişiden kurtulma, özgürleşme enerjisi de var. Yani artık çizginiz, sınırınız belli olacak. Kararlılığınız dikkatleri çekecek diyor kartlarımız bizlere. Azize kartı, iç sesini dinle, sezgilerine kulak ver.
Kendi gücünü keşfet, kendi değerinin farkında ol, kendi kıymetini bil diyor kartlarımız bizlere. Enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.